Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimya bilimine giriş, konu kavrama 3. test ile beraberiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Soru 1. X, Y, Z farklı kaplarda bulunan saf maddeler olup kaplarda bulunan element atomları yukarıda Venn şemasında gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. X bileşiğine baktığımızda bileşiğin içinde sodyum var, karbon var, hidrojen var ve oksijen var. O zaman bu sodyum bikarbonat olabilir değil mi arkadaşlar? Şu ve şu. Y'ye geçtim. Y'de ise kalsiyum var, kükürt var ve oksijen var. O zaman kalsiyum sülfat. Kalsiyum sülfat hangisinde var? Adana'da var. En sonuncusunda potasyum var, karbon var, oksijen var. Dolayısıyla cevabımız ne oldu arkadaşlar? Adana oldu. Devam. Geçtim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz X, Y, Z maddeleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z için yargılardan hangileri doğrudur? Önce şeye bakalım, bilgilere bakalım. Üçü de saf maddedir. Saf maddeler kimlerdi? Elementler ve bileşiklerdi arkadaşlar. Ya element ya da bileşikten bahsediyor yani. Aynı cins molekül, farklı cins atom. Bak dikkat et. Farklı cins atom derse bil ki o vatandaş hem saf madde hem de farklı cins atom içeriyorsa o vatandaş bileşiktir kesinlikle. Yani içeren sadece X. O zaman X dediğimiz bileşikse geriye kalan iki tanesi ne oldu arkadaşlar? Element oldu mu? Y'nin yapısında tek cins atom vardır. Y zaten element arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Element yoktur ifadesi yanlış. X bileşiktir ifadesi doğru. En az bir tanesi karışımdır demiş. Bir kere üçü de saf madde ise karışım olma ihtimali yok arkadaşlar. Çünkü karışımlar saf madde değildir. Cevabımız Bursa'dır. Devam. Üçüncü sorumuza geçtik. Yalnızca yukarıdaki elementler kullanılarak bileşik formülleri yazılmak isteniyor. Buna göre bileşiklerden hangileri yazılabilir diye sormuş. Sevgili çocuklarım, burada yaygın isimleri verilmiş. İşte yaygın isimleri verilenleri ne yapmak lazım? Formüllerini yazabilmek lazım. Asetik asit dediğimiz şey CH3COOH, yani yaygın ismi sirke asidi olan, sirke ruhu olan vatandaş. Zaç yağı H2SO4. Amonyağa gelince amonyak ise arkadaşlar NH3. Birinciye bakıyorum, karbon, hidrojen ve oksijen lazım. Üçü de var. Olur. Zaç yağı, hidrojen, kükürt ve oksijen lazım. Onlar da var. O da olur ama amonyakta dikkat et. Azot lazım arkadaşlar. Bundan dolayı bu yazılamaz. Cevabımız ne olur? Ceyhan olur. Devam ediyoruz. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Dördüncü soru. Zaç yağı ile ilgili yargılardan hangileri yanlıştır diye sormuş. Hemen formülünü yazıyorum zaç yağı. Cabir bin Hayyan tarafından üretilmişti. H2SO4. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletmez. Bu vatandaş kuvvetli asittir. Ve genel bilgi olarak daha işlemedik ama asitler suda çözündüğünde ortama iyon verir değil mi? Hatta akü suyu olarak bilinir bu. Ve aküye niye konulur biliyor musun? Elektriksel iletkenliği artırabilmek için. Dolayısıyla bu ifade yalan. Formülünde kükürt elementi bulunur. Evet. 7 çeşit atom içerir. Hayır, 4, 1 daha 5, 2 daha 7. 7 tane atom içerir. 3 çeşit atom içerir arkadaşlar. Bu ifade yanlış. İkincisi doğruydu. Yanlışları sorduğu için cevabımız Denizli olur.
Devam. Soru 5. HCOH ve Cl2 maddeleri ile ilgili. Önce bu vatandaşları bir hatırlayalım. Bu kimdi arkadaşlar? Bu formik asit, karınca asidi olarak bilinen formik asitti. Aynı zamanda ısırgan otunun içerisinde de var. Cl2 ise klor gazı, zehirli bir gazdı hatırla. Saf madde doğru mu? Cl2 elementtir. Formik asit ise bir bileşiktir. Onun için her ikisi de saf maddedir. Doğru. Suda iyonlaşarak çözülmeleri, işte bu ifade ortak değil. Asitler suda iyonlarına ayrışır da Cl2 öyle bir durum yok. Moleküler olarak çözülür. Moleküllerden oluşmaları evet. Saf madde olduğu için erime noktasının kaynama noktasının sabit olması evet. Atomlar arasında kovalent bağ. Bunu da işlemedik ama hatırlatayım gençler. Ametal atomlar arasında oluşuyorsa kovalent bağ, metalle ametal arasında oluşuyorsa iyonik bağydı. Bu ifade doğru bir ifadedir. Cevabımız Bursa'dır gençler. Devam. Soru 6. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi elementler için yanlış, bileşikler için doğrudur demiş. Tek cins tanecik içerir. Yalan. Hem elementler hem de bileşikler saf madde olduğu için her ikisi de tek cins tanecik içerir. Tek cins atom demiyorum bakın. Fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrılmazlar. Elementler ve bileşikler için, elementler için yanlış, bileşikler için doğru olacak arkadaşlar. Hayır, bu ifade yanlış. Hal değiştirirken her ikisi için de doğru, yani ikinci ifade. Hal değiştirirken sıcaklığı sabit değildir. Hayır, ikisi için de yanlış. Bileşenler arasında belirli bir oran vardır. Dursun bu gençler. Çünkü bileşikler için doğru bir ifade ama elementlerde böyle bir durum yok. Kendilerine oluşturan atomların özelliklerini gösterirler. Bu ifade bileşikler için yanlıştır zaten. Cevabımız ne olur arkadaşlar? Denizli olur. Devam. Sıradaki soru 7. sorumuz. X, Y, Z maddelerinin bazı özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur demiş. X ve Z farklı cins atom içermektedir. Bak dikkat et, bu sefer saf madde dememiş X, Y, Z'ye, değil mi? Element de olabilir, bileşik de olabilir, karışım da olabilir. Peki X ve Z farklı cins atom içeriyorsa ya elementtir ya nedir arkadaşlar? Bileşiktir. Pardon, ya bileşiktir ya karışımdır. Y hal değiştirirken sıcaklığı sabit kalıyorsa Y vatandaşı nedir arkadaşlar? Saf maddedir. Peki saf madde de element mi bileşik mi olduğu belli değil. Z kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılan saf maddedir. Bak Z işte ne oldu? Bileşik oldu. Kimyasal yola başvuruyorsan bileşiktir ve saf madde ise arkadaşlar kesinlikle bileşiktir. Peki buna göre Z bileşiktir ifadesi doğru. Y elementtir? Hayır. Y saf maddedir. Ne olduğu belli değil. X saf maddedir? Hayır. Buna da kesin bir şey diyemezsiniz gençler. Çünkü X ve Z farklı cins. Buradan bileşik ya da karışım olduğunu çıkarabilmiştik. Ama kesinlikle dediği için bir şey diyemezsiniz. Doğru cevabımız kesin olan yalnız bir, yani Adana.
Devam. Son soru 8. sorumuz. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri element ve bileşikler için ortaktır diye sormuş. Tek tür tanecik içerme? Evet. Bak tek tür atom içerme dese? Hayır. O elementler için. Tamam. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılma. Bu bileşikler için doğru bir özellik ama elementlerde böyle bir şey yok. Hal değiştirirken sıcaklığın sabit kalması. Bu da olur arkadaşlar. Cevabımız ne olur? Ceyhan yani 1 ve 3 olur. Üçüncü kavrama testini de bitirmiş olur. Dördüncüde görüşmek üzere. Hoşçakalın.